Yepyeni bir videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nova Skin diye bir yerde bazı YouTuber'ların skinlerine bakacağız. Burada bir şeyler var. Ö'ye göre. Neyse boşver. Ben bir Eamur arayacağım. Aratacağım. Oh. Eamur. Tos Eamur. Eamur skin'i. Şu tam Eamur değil mi? Tam olarak bu Eamur değil mi? İndirmek. Okey, bunu indirdik. Sonraki videoda da bunlara bakacağız. Sonraki videoda da yani şeylere bakacağız. Onları deneyeceğiz. Ben bir de şey Ferited. Ferited. Ferited çok çocuk döllenmiş. Ferited döllenmiş. Döllenmiş. Bu ne alakalı? Feritetlenmiş. Yeşil fermente. Fermente. İndirmek. İndirmek dedim ya. Tamam. Neyse. Tamam dedim. İndirildi mi? Da. İndir dedim ya. Dosya indiriliyor. Heh. Okey. Golem mi? Oo, oha. Bir sürü golem.
Freddy Golem. Kan golemi, kameraman, gardiyan. Gardiyan dediği Warden. Mutant zombi. Minecraft demir golem görün. <laughs> Bu ne ya? Köpüş. Bir sürü köpek var. Skins. Bir dakika, bunu indirebiliyor muyum? Minecraft'ta uygula mı? Bence bu videoda da bakabiliriz skinlere. Evet, Minecraft giriş yaparsa bu videoda bakacağız. Bence yeter. Ben zaten bunu bir seri halinde getireceğim ama oynama listelerine katmayacağım. Burası değil, soyunma odası. Bobby'nin eski hali. Ne alaka? Karakteri düzenle. Şuraya gir. Yeni dış görünüş. Buradan download diyoruz. Ve burada bütün her şey var. Wolf değil. Burada bir sürü şey var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Ferhat. Hadi. Hadi ne olur ol. Minecraft inerse tabii ki de yapacağım. Dış görünüş. Bu olsun, tamam. Neden? Yok, ben böyle bir karakter seçmeyeceğim. Klasik.
Çekmiş oluştur. Oluşturucu düştürmüş seç. Neden olmuyor? Kaldırdılar mı? Bunu seçiyorum. Heh. Oldu. Süper. Bu nasıl isim ya? Tamam, şimdi ismi değiştireceğiz. At. Bu nasıl at? Soyunma odası diyorum. Buraya tıklıyorum. Bam. Download. Köpeği deneyeceğim. Olmayacak değil mi? Evet, olmayacak. Evet. Bu şey olmaz. Olmaz. Evet, biliyordum. Şu köpek olmaz. Eamur'u deneyeceğim. Emir. Tost. Emir. Hayır, isim Ferited değil. Abi direkt Veysel diyor. Direkt kendi ismimi koyayım git bitti ya. Emir. Evet. Bu videonun sonuna geldik. Şimdi görüşürüz. Bye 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 bye. Bye bye. Sanki bir şey daha yapmıştık. Onu da mı yapsak? Hop.
Ben sanki bir tane bir şey yapacaktım. Bu Skyblock görmediniz, tamam mı? Yani ben yeni bir Skyblock şey adası oluştursam mı yoksa bunu mu oynasam? Ben buna baya bir gelişme yaptım. Ama bir ev bile yapamadım. Nedir bile yaptım. Yani neyse, bu videonun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bye. Yeah. Bye bye. Yeah. Evet, çıldırdım. Biliyorum bunu. Bye bye.